Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? Ee, bir kilo un koyacağım. Şöyle e, etli pide yapacağım. Bazıları etli kayık pidesi diyor. Biz genellikle hani <laughs> etli pide dediğimiz için eşim seviyor, ondan yapacağım. Hemen bir de tuz katayım. Ee, bir kilo un, bir kilo un koydum arkadaşlar. Şöyle ben göz hitabı koyduğum için şöyle bir iki tatlı kaşığı da tuz. Bir de sütle maya katacağım. Ee, mayam buzlukta olduğu için arkadaşlar sütü içerisine kattım. Hani erimesi için. Şöyle gördüğünüz gibi mayayı içinde kaldı. Şu şekilde. Hemen şöyle yoğuracağım. Ellerimi yıkamışım. Şöyle bir yüzümü de çıkarayım. Hemen şöyle yoğuracağım arkadaşlar. Yoğurup mayalanmaya bırakacağım biraz. O arada iç harcımı hazırlayacağım. Şöyle önce bir hamurumuzu yoğuralım. Arkadaşlar şöyle hamurumu toparlamak için de tabii ki un yardımıyla, herkesin bildiği şekilde tabii ki, hani kıvamına gelene kadar, en fazla bir şey değil zaten, belki yüz gram katında bu topar daha katıyorum diyeyim, <laughs> öyle söyleyeyim, hani hamur toparlanması için hani şöyle, çünkü fazla una gerek yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Hem üzerine streç folyo çekeceğim hem de torbaya geçireceğim ki biraz hemen çabuk mayalansın diye <laughs> hızlandıracağım, öyle söyleyeyim size. Çünkü o arada tabii ki iç harcımızı da hazırlayalım. Şöyle yapacağım. Bu streç folyolar da hiç iyi değil. Hiç şey tutmuyor normalde. Tutması lazım ama hiç iyi değiller. Eskiden nasıldı? Onlar da kalitesini kaybetmiş. Allah. O yüzden hemen şöyle bir de torbaya geçireceğim. Hemen şöyle mayalanmaya bırakacağım. Ben iç harcı hazırlayana kadar o da mayalanır zaten arkadaşlar. Arkadaşlar önce ne yapıyorum? Eti kavuracağım. Ondan sonra da diğer malzemeleri katacağım ama burada yaklaşık şöyle e, yarım kilo etim var. E, şey yaptım, böyle biraz küçük küçük doğradım. Çünkü pidenin içerisine katacağım için. Şöyle biraz kavrulsun. Ondan sonra diğer aşamalara geçelim.
Evet arkadaşlar, şöyle iyicene kavruldu. İçerisine soğan atacağım ki birazcık daha etimle beraber kavrulsun diye. Soğan atacağım. Bir de e, yazın hatırlıyorsanız şöyle melemen yapmıştım. O biber de var işte. Buzlukta da biberim vardı. İçerisine de katacağım. Güzel böyle bir kavurayım. Önce bir etle bir daha bir kavrulsun arkadaşlar. Eti süzmüştüm hani. Biraz haşlandıktan iyice şey yaptım. Şimdi birazcık daha pişsin. Evet arkadaşlar. Ay şey açamadım kapağı. Şöyle biraz bir katayım. Karıştıracağım arkadaşlar. Birazcık böyle pişsin. Ondan sonra alacağım. Fazla öldürmeyeceğim çünkü fırında da pişeceği için hamurun içinde. Böyle biraz. Böyle pişsin. O hamurun içerisine koyarken görüşelim. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel kabardı. Şöyle hemen bezeleri alacağım. Bakın. Bakın. Masama un döküyorum çünkü arkadaşlar tahta masam olduğu için yapışıyor. Küçük bezeleri alayım. Evet, şöyle küçük bezeleri alacağım arkadaşlar. Arka planda yedi sesi gelebilir. Efendim oğlum. Hı? Hı? Efendim anne. Şöyle bezeleri alıp tepsiye koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle biraz daha masamı unlayacağım çünkü benim masa tahtalı olduğu için şeyi çekiyor e, hemen. Şöyle beze getireyim bir tane. Hem yemelik pişireceğim arkadaşlar hem de gerisini buzluğa atacağım. Çünkü böyle hazır buzlukta olduğu zaman iyi oluyor.
Hani pişirmeden atıyorum ben buzluğa arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Pişirmiyorum. Şöyle açacağım elimle. Şöyle. Gerçi içerisinde isterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Böyle de etli de güzel oluyor arkadaşlar. Bir de bez yanıma alayım. Şu şekilde kapatıyorum. Aynı kayık gibi arkadaşlar. Gerçi çoğunuz biliyordur zaten. Hani şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle tepsime dizeceğim. Sonra kenarlarına sadece e, yumurta süreceğim. Sonra fırına atacağım. Şöyle hepsini bir hazırlayalım. Dediğim gibi fazla yaptığım için ben e, ekstradan biraz fazla yaptım ki buzlukta da dondurayım diye. İyi oluyor arkadaşlar. Bir misafir aynı geldiği zaman çıkarıp hani önce tabii ki bildiğim zaman önceden çıkarıyorum. Hani bırakıyorum erisin. Şöyle alacağım. Ben baharat olarak e, ne attım? Sarımsak tozu attım. Acı attım. E, salça falan hiçbir şey katmadım. Çünkü domatesim güzel rengi olduğu için yeterlidir. Gerçi baharat olarak kendinize seçebilirsiniz. İstediğinizi atabilirsiniz. Tamamen hani kendi zevkinize bağlı arkadaşlar. Şöyle ben bir tepsi hazırlayayım. Ondan sonra bitirişini göstereceğim. Şöyle. Bakın şöyle oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben hepsini hazırlayayım. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen şöyle bir tepsi hazırladım. Kenarlarına sadece yumurta sürüp pişireceğim. Şu şekilde.